Hey! Gördüm seni.
Ha? Derbitantlar. Onlar yaptı. Smashly'yi elediler.
Ne? Yalan söylüyor.
Hakime anlatın.
Tamam. Hakim kim?
Benim.
Bobby Suzu'ya eğilin. Dövüşmeye hazır olun.
Koşmaya hazır olun.
Aferin. Tehlike topu kültüründe yapılabilecek en kötü şeyi yaptık. Kaçmak.
Dalga mı geçiyorsun? Hayatını kurtardım.
Her neyse.
Bak biz masumuz. Smashly'e yağlayıcılar saldırdı ve her anını kaydettim.
Güzel. Çalışmak da işe yarıyormuş ha?
Onlara kaseti gösterip masumiyetimizi kanıtlayalım. Sadece bir video oynatıcı gerek.
Buldum. Başkanda o havalı zımbırtıdan var.
Turşu filmleri sinema gecesine hoş geldiniz.
Belediye binası, sinema gecesi.
Bugünün kısa filmini uh, zımbırtılarından birini kullanarak izleyeceğiz. Dereotu İzni, bir turşu yapımcısı ve onu seven casusun hikayesi.
Başlat. Sahne ayarlanıyor. Dereotu izni.
Tatlıymış.
Hayır, hayır Berry, dereotu bu.
Dostum, belediye şehrin diğer tarafında. Düşman tehlike topu bölgesinden kaymak zorundayız.
Ve tehlikeli topumuz olmadan çok kolay hedefiz.
Sorun değil. Uçarak hemen orada olabiliriz.
Hayır. Hiç tehlike topu tarzı değil. Derbitanlar uçmaz. Paten kayar. Kayma zamanı kızlar.
Tehlike topu tarzı. Harika.
Burası Kimono Ejderha Bölgesi. Tetikte olun.
Ah, o neydi?
Ah! Oh! Eğilin! Ejderhalar.
Saklanın!
Smashly'nin onuruna.
Bubbles, ben kaldırayım sen vur, tamam mı?
Tam isabet.
Bu gördüğüm en büyük turşu.
Hey, benim de gördüğüm en büyük turşu.
Peynirli, batı.
Derbitantlar buradan geçmeye kalkarsa tost gibi ezilecekler.
Evet.
Smashley için.
Ah, Daynetler. İşler çirkinleşecek.
Gidip konuşsak olmaz mı? Yoksa bu da tehlike topu tarzı mı olmaz?
Tabii. Daynetlerle konuşmak mı istiyorsun? Git bakalım.
İyi, gideceğim. Affedersiniz. Merhaba, merhaba. Barış için geldim. Adım Blossom ve Derbidantlarla birlikteyim ve ben...
Şimdi! Çabuk! Blossom'ın şapşal ikna çabası dikkatlerini dağıttı.
Sipariş geldi hanımlar.
Kim top ister?
Babas!
Soğuk, çok soğuk oldu.
Ceketin önünü kapatsan.
Aa, evet. Hmm.
İkinci tur başlasın.
Toplanın!
Blas, Maylin, belediyeye gidin. Onları oyalarım ben.
Batlin, seni bırakmayız.
Endişelenme eski dostum. Tekrar buluşacağız. Hem de daha iyi bir yerde.
Hepimiz yarın bowling'e gitmiyor muyuz?
Kesinlikle. Ha! Ha! Yeah!